AK Parti İl Teşkilatı 16 Nisan tarihinde Ahmet Aytar Meydanı'nda düzenleyeceği programla milletvekili adaylarını tanıtacak. Tanıtım programı ile ilgili düzenlediği basın toplantısında bilgiler veren AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban, seçimlerin bir yarış olduğunu, bu yarışta çok çalışanın, kendini en iyi ifade edenin yarışı kazanacağını söyledi.
Tüm partilerde olduğu gibi partimizde de bir adaylık süreci başı yaşandı ve partimiz değerlendirme organları yapmış olduğu değerlendirmeler sonucu ilimizi temsil etmek üzere 4 adayımızı kamuoyuna açıklayarak 7 Haziran'da yapılacak olan seçimlerde Yüce Rabbimizin takdiri ve değerli hemşerilerimizin teveccühü etmesi durumunda ilimizi mecliste temsil etme görevi yükleneceklerdir. Unutulmamalıdır ki seçimler bir yarıştır. Bu yarışta çok çalışan, kendini en iyi ifade eden, vatandaşlarımıza kendini en iyi anlatan partiler yarışı kazanır. 13 yıllık iktidarımız döneminde gerek ilimizde, gerek ülkemizde, gerek İslam dünyasında, gerekse tüm dünyada kendini ifade edebilen bir parti olmamız münasebetiyle vatandaşlarımız bizleri çok iyi bilmesine rağmen bu seçim sürecinde en çok çalışacak olan yine bizler olacağız.
Milletvekili adaylarının 15 Nisan'da Ankara'da düzenlenecek olan aday tanıtım toplantısına katıldıktan sonra 16 Nisan günü de Elazığ'a geleceklerini ifade eden Çoban, çarşamba günü gerçekleştirilecek olan programın detaylarını anlattı.
Ulaşamadığımız ilçe, belde, köy, mezra, mahalle, sokak, ev olmayacak. Ve Allah izin verirse tüm teşkilatımız yek vücut olarak adaylarımıza sımsıkı el bırakmamak, adaylarımıza el bırakmamaya gayret edeceğiz. Bu sebeple partimiz genel merkezi tarafından 15 Nisan Çarşamba günü Ankara'da yapılacak olan aday tanıtım toplantısına partimiz adayları da katılacak ve ardından 16 Nisan Perşembe günü saat 16.30'da Elazığ Havaalanı'na gelinecek. Ardından Ahmet Aytar Meydanı'nda bir aday tanıtım toplantısı düzenleyeceğiz. 16 Nisan Perşembe günü saat 16.30'da havalimanında aday karşılaşması ardından oluşacak olan konvoy ile Cahit Dalokay Caddesi'nden İstasyon Caddesi'ne, ardından da Gazi Caddesi takip edilerek Ahmet Aytar Meydanı'nda, yani yıkılan kapalı spor salonunda oraya ulaşılacaktır. Ahmet Aytar Meydanı'nda adaylarımız siz değerli halkımıza tanıtılıp programımızı burada sona erecektir.
Çoban, 16 Nisan tarihinde saat 16.30'da herkes Ahmet Aytar Meydanı'nda gerçekleştirilecek olan programa beklediklerini söyledi.
16 Nisan Perşembe günü saat 16.30'da havalimanındaki aday karşılaşma programına, ardından Ahmet Aytar Meydanı'ndaki aday tanıtım toplantısına hepinizi bekler. Yapılacak olan seçimlerin başta ülkemiz olmak üzere partimize ve bu seçimlere katılacak olan tüm siyasi partilere hayırlı olmasını temenni ederim.
Şehirde aday belirleme sürecinde yapılan temayül yoklamalarına değinen AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban, aday adayı 63 arkadaşımızı seviyoruz dedi.
Şehrimizde bir temayül yoklaması yapıldı. Aynı zamanda STK'larla alakalı bir temayül yoklaması yapıldı. Bu temayül yoklamaları sonucunda ve de aynı zamanda şehrimizde bir takım anketler de yapıldı. Bunların neticesinde genel merkezimizde bu 4 tane kardeşimiz adaylık haklarını kazanmış oldular. Bizim için tüm kardeşlerimiz değerlidir ve biz 63 kardeşimizi de gerçekten seviyoruz. Bu demokrasinin gereği ve Elazığ'ımızın da milletvekili sayısının 4 olmasından dolayı bu 4 kardeşimiz aday olarak, milletvekili adayı olarak belirlenmişler.
Temayül sonuçlarını bilmediğini ifade eden Çoban, genel merkezin aday belirleme sürecinde işi sıkı tuttuğunu kaydetti.
Bizim şu ana kadar da böyle bir bilgimiz yok. Gerçekten olmuş olsa biz Elazığlı kardeşlerimizle bunu paylaşırız. Böyle bir bilgiye sahip olmadığından dolayı da inanın böyle bir yorum da yapmak istemiyorum. Çünkü benim bu konuda bilgim yok. Ama yine de şunu söylüyorum. Gerçekten Elazığ'ımızda bu listeler belirleninceye kadar çok farklı listeler söylenmeye başlandı. Ben de sizler gibi sıralamayı, bu 4 kardeşimizin adını basında öğrenmiş oldum. Bu nedenle gerçekten genel merkezimin bu konuda işi biraz daha sıkı tuttuğunu görüyorum. Ama burada işte şunun hakkıydı da buna verildi, bunun hakkıydı da bundan alındı diyebilmem için benim sonuçları tam olarak bilmem lazım. Böyle bir bilgiye sahip değildim.